Bu bölümde sizlere tiroid nodüllerinde cerrahi endikasyonları anlatacağım. Tiroid nodüllerinin yönetimi uzun yıllardır tartışılmakta ve her kongrede panel konusu olmaya devam etmektedir. Palpasyonla yüzde beş olan tiroid nodüllerinin ileri teknolojik görüntüleme tetkiklerinin çok yaygın kullanımı ile yüzde yetmişe varan oranda saptanması bize neden bu kadar çok konuşulduğunun ve konuşulacağının bir kanıtı aslında. Soliter nodülde kanser oranı yüksektir bilgisi geçerliliğini kaybettikten sonra karşımıza gelen her insidental nodül inceleme gerektiren bir durum haline geldi. İnsidental tiroid nodüllerinin prevalansının yüzde yetmiş olması endişeli bir hasta popülasyonu oluşturdu. İnsidental nodüller hasta endişesinin yanı sıra saptanan minik nodüllerin tetkik maliyetinin yükselmesine ve bazı durumlarda gereksiz tiroidektomilere neden olmaktadır. Ameliyat endikasyonları bu slaytta görüldüğü üzere malignite, hipertiroidi, bası bulgusu ve estetik kusur olarak sıralanmakta. Burada en önemli sorun nodülün selim malin ayrımını yapılabilmesidir. Nodülün boyutu ne olursa olsun bu ayrımın yapılma gerekliliği tiroid nodüllerinin yönetimi konusunu güncel tutmaktadır. Ultrason ve ince iğne aspirasyon biyopsisinin nodüllerin selim malin ayrımında altın standart olduğunu biliyoruz. Ancak yine karşımıza ince iğne aspirasyon biyopsisini hangi nodüle, kaç tanesine yapacağımız konusu ve ince iğne aspirasyon biyopsisi sonuçlarının yorumlanmasında standart uygulamaların olmaması en önemli sorun olarak durmaktadır. Bu algoritmaya baktığımız zaman malin ve malignite kuşkulu nodüllerde yapmamız gereken cerrahi girişim total tiroidektomidir. Lobektomi endikasyonu koyabileceğimiz durum ise Bethesda sınıflamasındaki foliküler neoplazi sonucudur. Ancak her İ A B sonucu bu sınıflamaya uygun yapılmadığı için cerrahın karar verme aşamasında patolog ile işbirliğine geç-, geçmesi sağlıklıdır. Foliküler neoplazi sonucu gelen hastaların büyük bölümünde multinodüler guatr olup lobektomiden daha çok total tiroidektomi uygulamaktayız. Patoloji sonuçlarının bir bölümünün de foliküler varyantlı papiller karsinom geldiği sizlerin de dikkatini çekmiştir. Büyük bir bölümünde ise sonuç selim olarak gelmektedir. Çünkü günümüzdeki teknoloji foliküler varyantlı papiller tiroid karsinomunun ince iğne aspirasyon biyopsisi ile ayrımını henüz yapamamaktadır.
Son yirmi yılda multinodüler guatrda total tiroidektomi kuvvetle önerilmekte ve son on yıldır da endokrin cerrahisi bilinci gelişmiş merkezlerde uygulanmaktadır. Neden total tiroidektomi diye sorduğumuz zaman nüks guatrı engellemek, insidental kanser oranının yüksekliği ve ikinci ameliyat gereksimin, gereksiniminde komplikasyon oranlarının yüksek olması olarak sıralayabiliriz. Total tiroidektomi aslında çok masum bir cerrahi girişim değildir. Uygun teknikle yapıldığı zaman sinir hasarı ve hipokalsemi oranları kabul edilebilir düzeydedir. Komplikasyonlar kabul edilen oranda olabilmesine karşın hastanın yaşam kalitesindeki bozulma ve tartışılan kardiyovasküler risk engellenebilecek sonuçları değildir total tiroidektominin. Hastanın hormon replasmanı almasına ve hormon düzeylerinin normal sınırlarda olmasına karşın yaşam kalitesinde bozulma gözlenebilmektedir. Bu bilgiler ışığında bizlerin yapması gereken total tiroidektomi yapılacak hastaların çok iyi seçilmesidir.